Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, burada sanki elim ayağım bağlı diyen duran biri var arkadaşlar. Siz de burada bekleyiştesiniz. Burada sanki el ayağı bağlı, yani ya size adım atamıyor ya arkaya gidemeyen bir insan var arkadaşlar. Siz de bunu gözetliyorsunuz. Yani çok özlem duyduğunuz, 8'li vakitlerden bu yana ayrı olduğunuz biri olarak çıkmış arkadaşlar. Bununla bir konuşmanız olacak. Evet. 7-8 rakamı çıkmış arkadaşlar. 7'sinde 8'inde olabilir. Bir araya gelerek bir konuşma yapacaksınız. Evet, bu konuşmanın sonu da böyle bir çıkış yolu gösterecek gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun arkadaşlar. Sevinç gözyaşlarınız var. Hemen hemen güzel bir haberlerle gelecek bir haberiniz var. Evet arkadaşlar, bakın açar açmaz burada S harfi olabilir, Ş olabilir. Bakın iki insan yan yana konuşuyorlar, gördünüz mü? Evet, sanki biri dalga geçer gibi karşı taraf sınırlandırmaya çalışan da biri, böyle inat bir konuşma yapan biri var karşınızda arkadaşlar. Böyle yüz yüze geliyorsunuz, bir konuşma tarzınız var. Bakın iki insan yan yana oturmuş. Biri de şurada telefon konuşması var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Elde telefonla, yani bir telefon konuşma arkadaşlar. Güzel bir gelecek bir haber diyebilirim. Evet arkadaşlar, sanki. Evet, burada da bakın incecik zayıf biri var. Gördünüz mü? Zayıf duruyor yani. Bu yani sizin gözünüzden inmiş biri de olabilir arkadaşlar. Gerçekten de böyle zayıf olan bir insan olabilir. Buna sırtınızı çevirmişsiniz. Bakın ikiniz iki tarafa bakıyorsunuz arkadaşlar. Evet bakın gördünüz mü? Sanki burada bir anahtar çıkmış arkadaşlar. Böyle ev tutma durumu olabilir. Bir ayrı yer, ayrıyetten bir eve çıkma durumunuz olabilir. Evet arkadaşlar, burada uzaktan uzağa sizi takip eden bir insan var. Bakın ince süratle çıkmış arkadaşlar. Bakın burnu belirgin bir insan. Gizli gizli bakın yetili vakitlerde siz adım attınız. Bakın adımınızı yeri çevirmiş bir insan bu, gördünüz mü? Yani yetili vakitlerde 7 7 7 3 tane 7 çıkmış, sanki bir para kodu gibi. Evet, yetili vakitlerde yani siz adım attığınız bu insan sizi adımınızı yeri çevirdi. Çünkü karşısında başka biri var gibi duruyordu arkadaşlar. Siz de gayet farkındasınız. Sanki adımınızı yeri çevirerek kendini mutlu hisseden biri var. Evet, şu anda böyle sanki yokuştan yukarı çıkmaya çalışan bir insan var arkadaşlar. Yani size ne yaşattıysa kendi yalnız kalmış bir insan var bakın.
A harfi var. Adında soyadında D var arkadaşlar. N harfi çıkmış. Ama siz buradasınız arkadaşlar. Gördünüz mü? Siz buradasınız. Ayağınız altında sonsuzluk işareti var arkadaşlar. Evet, geçmişte yanlış yollara gitmiş olabilirsiniz. Yani yanlış bir işe başlamış olabilirsiniz. Hatalarınız olmuştur tabii ki. Şu anda sizin bu hatalar sizi bayağı büyütmüş. Arkadaşlar karşınızdaki insanların gözünde bayağı büyümüşsünüz. Evet, buralarda yani sizin lafınıza değil de başka birinin lafına güvenen birileri var burada. Yani siz burada kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Anlayan zaten anlayacak karşı taraftan. Evet, karşı taraf aile olarak çıkmış, siz yalnız olarak duruyorsunuz. Evet, yani kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Burada 37 yaş çıkmış. 37 yaşlarda biri var karşınızda arkadaşlar. Yani siz bu rakibiniz bile olabilir. Gördünüz mü? Bakın. Burada omuzlarınızdan saç, omuzlardan olabilir. Saçınızı toplamış olabilirsiniz. Buradaki ince suretli, bakın uzun yüzlü. Saçlar da böyle ince uzun çıkmış arkadaşlar. Bunun da böyle size sırt çevirmesi var. Ya sırt çevirmiş de olabilir arkadaşlar. Ama arkadan da böyle bir kuyunuzu kazmaya çalışıyor. Ama kendisi de hasta olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın yatakta bir ağır bir hastalık geçiren biri de olabilir arkadaşlar. Allah'ım kimseye hastalıkla uğraş vermesin arkadaşlar. Sağlık, sıhhatli, güzel bir hayat versin. R, F harfi var arkadaşlar. 17 rakamı var. 17 gün içinde o ayın 17'si olabilir. Geçen birine de adında soyadında V harfi olan biri yaş olarak sizden 5 yaş farkı olabilir arkadaşlar. 5 rakamı çıkmış. Bu insanı geçen birinde V harfi olan birinde yaş kaybı üzüntüsüyle yani gözyaşıyla gelecek biri var arkadaşlar. Yani bir yaş büyümüş olabilir. Aradan iki vakit ötmüş olabilir. 2 sene olabilir. Evet arkadaşlar, burada yani kafanızda büyüttüğünüz bir olay var arkadaşlar. Bu <laughs> kafanızda büyüttüğünüz olayı masaya yatıracaksınız. 4 kişi oturacaksınız. Bakın kara kara düşünerek. Evet, güzel gelişmeler. Burada da bir sarılma var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Yan yanasınız. Şurada bir tatlı köpek çıkmış bakın arkadaşlar. Bir dostunuz, biriyle dost olma durumu olabilir. Bu dostunuz sayesinde ayağa durabilirsiniz arkadaşlar. İşinizde yükselme durumu olabilir. 3 rakamı var bakın. 3 rakamı aile. Burada yıldız çıkmış. Ailenizle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Evet, şu aralar siz sabrınızı zorluyor olabilir. Aile ortamı da biraz rahatsız olarak çıkmış. Yani aile ortamı sanki birbirlerinden küskün, dargınlık varsa bunlar da düzelecek arkadaşlar. Evet, bir yerlerden gitmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sanki yer değişimi olabilir. Birinden uzaklaşmaya, yani birine veda etmek istiyorsunuz artık. Çok sabrınızın sonuna gelmişsiniz arkadaşlar. Biraz da sabırlı olun. Çünkü artık sizin lehinize çalışacak. Burada imkanlar size gelecek gibi duruyor.
Evet, böyle özgüveniniz, özgürlüğünüz var arkadaşlar. Böyle bir karşınızdaki insanda özgürlüğü var. Yani ikiniz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Böyle bir bakıyorsunuz N harfi var bunu karşınızdaki insanın adında soyadında N harfi varsa. Bu insan da böyle hızlı davranan biri ama siz de böyle düşünceli haliniz var. Biraz düşünelim. Hayırlısı böyle erteler gibisiniz ama karşınızdaki insan tez canlı olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın bir iki defa, iki üç defa böyle görüşmeleriniz var. Bakın bir yemek yeme durumu karşı karşıya arkadaşlar. En sonunda bakın bir teklif de edebilir, gördünüz mü? Yani bir teklif, şaşıracaksınız arkadaşlar. Burada tek katlı bir ev çıkmış arkadaşlar. Bakın tek katlı bir ev. Burada da konmuş bir uçak var. Bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size gayet iyi gelecek. Çok yorgunsunuz. Vücut olarak çok yorgunsunuz arkadaşlar. Evet, burada H harfi var bakın. H harfi, A harfi çıkmış. Karşıda da S var, A var bakın arkadaşlar. İkisi bir arada bakın bir ağız dalaşı içine giriyor. Burada C harfi var arkadaşlar. 6 vakit içinde bakın. Bu insan da karşınıza alıp bir konuşmaz olacak arkadaşlar. C harfi var. Evet, H harfi çıkmış arkadaşlar. Bir de S var. Burada yani bir yere gitmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Her gittiğiniz yerde aynı şeyleri karşınızda görüyor olabilirsiniz. Yani siz yer değişimdense böyle kendinizi iyi davranmaya çalışan karşı taraf var ama bunu da böyle art niyeti olarak çıkmış arkadaşlar. İş yeri olabilir. Sanki böyle kendi çıkarları için size güzel bir konuşan da bir insan var karşınızda. Evet, bunun farkındasınız. V harfi var burada. Evet, V harfinin yanında da iki tane tepsi çıkmış arkadaşlar. Yani sabrınız sonunda bu tepsiler sizin önünüze sunulacak gibi duruyor. Evet, zafer sizinle olacak arkadaşlar. Bakın burada atı görüyor musunuz? At arabası dolu, yani ailenizle mutlu muradınıza ereceğiniz zamanlar var arkadaşlar. Evet, burada huzurunuzu bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani önceliğim huzur diyorsunuz. Huzurunuzu bulmaya çalışıyorsunuz ama huzurunuzu kaçırmaya çalışan da bir sürü insan var bakın. Her yerden gelen bir laf var arkadaşlar. Sanki bir telefon görüşmesi, böyle telefon trafiği diyebilirim. Bakın arka arka bir konuşmalar var, gördünüz mü? Şurada yani iki insan el ele tutuşuyorsunuz. Yani sizin hakkınızda bilip bilmeden konuşanlar var ama bakın onlara inat bir gelinliğinizi giyiyorsunuz. Bakın boylu poslu bir insan var. Gördünüz mü? Onun yanında böyle onun omuzunda falan kalıyorsunuz. Bakın arkadaşlar böyle gelinliğinizi giymişsiniz. Böyle kibarca balığınız var arkadaşlar. Sanki Güzel bir balık denizden dışarı zıplamış gibi. Burada da anahtar var arkadaşlar. Bakın anahtar var. Buket çiçeğiniz var arkadaşlar. Burada da bakın el sallıyorlar sanki. Bir yere gidişiniz var arkadaşlar. Sanki gelinlikte bir yere gidiyorsunuz. Arkanızdan el sallayanlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada birinden gizli gizli bir şeyler yapmaya çalışan biri var arkadaşlar. Sanki sizin yaşadığınız semtte yaşayan biri de olabilir. Yaşadığı menzili sizden saklayan biri olabilir arkadaşlar. Yaşadığı bir evi sizden saklayan biri olabilir. Bunun farkındasınız. Hissiyatlarınız çok kuvvetli. Bu arada farkındasınız ama görmezden geliyorsunuz. En doğrusunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Kimin hayatından size ne? Evet, burada yani bir kutlamanın başında olacaksınız arkadaşlar. Yani aileden en büyüğüsüzseniz yani aile büyükleri olarak bir kutlamanın başında olabilirsiniz. Güzel bir gelişmeler var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet, burada da görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın sofralar hazırlanıyor arkadaşlar. Bakın masa hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın koşan çocuklar var. Sanki bir çocukları sevindirme durumu olabilir arkadaşlar. Gördünüz mü? Sıraya durmuş insanlar var burada. Bir alışveriş yerine gidebilirsiniz. Aniden bir karar vereceksiniz. Sanki bir yere gidip gelme durumunuz var. Evet, yolculuk sizi biraz yoracak. Yakın yer olarak gözükmüyor arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde masa başında iki kişi konuşuyorsunuz. Her yerde iki iki. Bakın burada çok özlediğiniz, özlem duyduğunuz biriyle sarılma durumunuz var. Evet, burada tren yolculuğu çıkmış arkadaşlar. Bakın sanki ağaç ormanlar arasında, yani ormanlar sağlam bir hayatı size temsil ediyor bakın. Burada görüyor musunuz? Tren yolculuğu var arkadaşlar. Uzak uzağa gidip gelme durumunuz olacak. Burada kara kara düşünmüş oturmuş bir insan var. Sanki yolunuzu gözlüyor arkadaşlar. Ben bunu ya anne ya da baba olarak yorumluyorum. Yani paradan puldan çok yani size özlem duyan da bir insan olarak çıkmış. Bakın oturuyor kara kara düşünmüş. Evet, burada da iki insan bakın ağza ağza verip konuşuyorlar. Burada üçüncü bir insan hakkında konuşuyor. Sanki burada bu insan önünde de iki çocuk var. İki arkadaş olabilir, iki çocuğu olabilir. Evet, duymazdan geliyor. Burada tilkiniz var arkadaşlar. Biraz dikkatli olun. Şu aralar böyle kurnazlık peşinde olan biri var. 43 rakamı çıkmış. 43'lü yaşlarda birinin de hayatınıza girmeye çalışabilir arkadaşlar. Bakın burada yalnızım diyorsunuz ama gördünüz mü? Yani sanki burada nikah masasında gibisiniz. Bakın karşınızda da biri size sarılıyor. Evet, güzel gelişmeler var arkadaşlar. Burada dans eden insanlar var bakın. Kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağanız var arkadaşlar. İki tane yan yana. Evet, büyük atlı karıncanız var arkadaşlar. Bir dileğiniz olacak. Burada süpürge var arkadaşlar. El süpürgesi. Bir şeyler süpüreceksiniz. Evet, burada iki insan sırt sırta birbirine sırt çevirmiş.